Ben biraz önce onu temizlerken dalga geçiyordu benimle.
Üç. Olsun varmış deriz.
E, oksijen değerlerinden bahsettik. E, yaz e, değerleri e, beş miligram bölü e, litrenin altına inmiş durumdadır. Bazı noktalarda tabii, her yerde değil. Bu iyi bir haber değil tabii Marmaris Körfezi için. E, dolayısıyla buradan yola çıkarsak, diğer kirleticileri de eklersek e, Marmaris'in e, bu hızla gitmesi halinde e, on beş yirmi yıl içinde e, bugünkünden daha çok daha çok kötü e, pozisyonlara geleceğini söyleyebilirim. Örneğin e, burada alg üremesi olabilir, e, efendim e, kokuşma söz konusu olabilir. E, bu da e, turizmin bitmesi anlamına gelir. Durumun pek parlak olmadığını söyleyebiliriz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Önümüzde turizm mevsimi e, bulunmakta ve hazırlıklarımızı buna göre yapmamız gerekiyor. E, evsel atık kontrolünü özellikle e, dikkatle takip etmemiz gerekiyor. E, bunların denize deşarj bölgelerinin e, denetlenmesi, e, sık sık e, gözden geçirilmesi gerekmektedir. E, tekneler e, bakımları yapılıp e, bunlardan e, denize herhangi sıvı ve katı atık e, verilmemesi konusunda e, teknelerin teknelerin işlet, işletenlerin e, uyarılması söz konusudur. Derelerden gelen e, atıkları ya da kirleticileri e, kontrol altında tutmamız lazımdır. E, bir de tabii yaz aylarında e, çok sayıda e, turistin Marmaris'e geldiğini düşünürsek turizm baskısı da artacaktır. E, bu konuda e, bu sektörde hizmet veren kişilerin eğitimi e, e, önemli.